İlyas, Oruç Bey'in naaşının bu olduğunu söyledi. Emin olmak için siz de bir teyit edin Hızır Reis.
Dirayetli olasın Hızır.
Oh. Oh. Dağ gibi ağamı ne hale koymuşlar. Yüzüne bile bakamıyorum son kez doya doya. Seni böyle mi görecektik ağam? Onu böyle mi görecektik?
Oruç Reis olduğunu nasıl tetkik edebileceğinizi bilir misiniz?
Bedenine tabanca kurşunu isabet etmiş. Bacağından da oklanmış. Yaralarından belli olur.
Ne oldu Hızır?
Ağam değil bu.
Nasıl yani?
Ağamın naaşı değil bu. Vücudunda ne bir kurşun izi ne de ok yarası vardır. Belli ki karışmış. Diğerlerini tetkik edelim. Muhakkak bunların arasındadır.
Buyurun.
Kurşunla ok yarası bu naaşta da yoktur.
Naaşların hepsine baktık. Bu ne demek olur Hızır?
Naaşların hiçbirinde yoksa Oruç ağam hayatta olabilir Piri.
Şehitlerin hepsi yanmıştı. Oruç nasıl kurtulacak? Emin misin Hızır?
Eminim Piri. Oruç ağam bu naaşların arasında değil. İlyas'ım da aslanım acısından yanmış cesedi tetkik edememiş belli ki. Ağam sanmış haliyle. Oruç ağamı kaçırıp esir almış olabilirler Piri. Dağı, taşı, her yeri arayacağız. Allah'ım, en karanlık anımızda içimize umut ışığı verdin. Ağamı bulacağız Piri. Üstelik sağ bulacağız inşallah.
İnşallah.
Haydi.
Hızır. İlyas delilenmiş, Leventleri toplayıp emirliğe baskına gitmiş.
Bunların kanı dökülürse başımız büyük belaya girer. Haklıyken haksız duruma düşeriz.
Nasıl başına buyruk böyle bir işe kalkışır İlyas? Hiç mi düşünmez olacakları? Tez emirliğe gidip durdurmamız lazım onları. Başlarına bir bela almadan.
Tetkik edebildin mi orucumun naaşını?
Yolda konuşuruz ağam. İlyas'la Leventlere mani olalım bir an evvel. Haydi.